Hepinize merhaba arkadaşlar. Önümde dev gibi bir kutu görüyorsunuz. Bu kutu bana daha yarım saat önce geldi ve hızlı bir şekilde videosuna başladım. Çünkü bu kutunun içinde çoğunuzun merakla beklediği ve benim de merakla beklediğim Asus'un yeni R G B aydınlatmalı rog Chariot oyuncu koltuğu bulunuyor. Ee, açıkçası bu oyuncu koltuğunu kurduktan sonra çok düşünüyorum. Kara kara düşünüyorum hatta. Çünkü bizim Junior Levon koltuğu gördüğü zaman üstünden inmek istemeyecek. O noktada yandık değil mi Aço? Harbiden yandık, bizim odadan çıkmak istemeyecek. Lafı hiç uzatmayayım şimdi. Hızlıca kutu açılımına geçeyim arkadaşlar. Daha ben bile ilk defa açacağım. Şöyle falstamı bir alayım. Şuradan keseyim. Sadece iç kısmında bulunan malzemelere bakacağız. Hani e, pili falan var mı? Bataryası nedir, ne değildir? Veya Türkiye'ye gelen modellerde e, neler bulunuyor? Çünkü bazen Türkiye'ye gelen ürünlerde pil olmayabiliyor. Bakalım var mı yok mu, hepsini göreceğiz. Patır patır açacağım. Çok şimdiye dek görmedim aslında. Çok sağlam diyeceğim. Bir ayak e, malzemesi yer almış. Bunu da yapıştırmışlar ya. Tek parça metalden arkadaşlar bu ayak. Çelik malzeme. Yani kesinlikle e, şey yok. Nasıl tek parça yapmışlar? Kaynaklı bile değil arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla tamamıyla döküm. Şöyle yapmışlar. Zaten yakından çeker yine gösteririz. Dev gibi bir ayak var ya. Ben bunu şöyle benim masama bırakayım. Sonra şu patlak naylonları çocuğun oynaması için kenara bırakıyorum. Bizim çocuk çok seviyor onları çünkü. Abi böyle bir gövde olamaz. Bir çıkartabilirsem. Lan ne olmuş, sıkışmış mı? Şuna bak ya. <laughs> Acayip bir şey. Aa galiba yok, yanındaki kontrolcüymüş. Koltuğun sırt desteği bu şekilde arkadaşlar. Bu bölgelerde R G B aydınlatmalar bulunuyor. Arkasında da şöyle kayışlar falan yer almış. Pili koyacağınız bir çanta var. Minik çanta derler herhalde buna. Arkadaki Asus R O G gözde R G B aydınlatmalı. Bunu şu an yere koymaya utanıyorum. Şöyle koltuğun üstüne koyacağım. Geldik. Bu poşette başka ne varmış? Net görünüyor mu açı orası? Oldukça kalın bir kitapçık var. İçinde kurulum kılavuzu falan bulunuyor. Burada neymiş? Bu bel desteği olsa gerek. Bayağı geniş bir bel desteği var arkadaşlar. Şunu da şöyle açayım. İçinde hafızalı sünger, yağlı süngerlerden aslında hafızalı süngerle yağlı sünger birbirinden farklıdır. Yağlı süngerler genelde o masaj koltuklarında bulunanlardan ki benim evde kullandığım e, <laughs> akşam gece uyku yastığım bile yağlı süngerden. Bu bel desteğimiz. Bunu da böyle bırakıyorum. Bayağı süngerlerle katmanlar arasında destek atmışlar. Bu güzel olmuş. Takdir ettim. Çünkü sonuçta yurt dışından Türkiye'ye geliyor. Bak şöyle bir kutu çıkıyor. Tüm mekanizma bu kutunun içinde. Yani öyle poşetlere koyup e, içeriye salıvermemişler arkadaşlar. Alt kısımda burada bayağı ağırmış. Anam. <laughs> Evet, bu alt mekanizma. Alt kısmındaki şey de aslında oturma tablası. O da monte edilmemiş. Bunu şöyle bir yere koyayım. Vay. Vay. <laughs> Ter içinde kaldım. Başka bu kutuda bir şey var mı? Paketleyip kaldırıyorum arkadaşlar.
Ortalığı dağıttık anasını satayım. <laughs> Ortalığı dağıttık. Şimdi bu kutuda bakalım ne varmış. Şunu bir açacağım. Özel kilitli tekerler var arkadaşlar. Her bir tekere ayrı mandal eklemişler. Kilit mandalı. Yani ne işe yarıyor bilmiyorum ama onu artık topladığımızda deneyip göreceğiz. Vay vay vay. Neyse dur, bunu en son göstereceğim. Şurada o e, amortisör süspansiyon kısmını kapatacak, e, kirli görünümünü engelleyecek kapak. E, şöyle süspansiyon mu diyorlar buna? Neyse, o gazlı süspansiyonu arkadaşlar veya amortisör artık neyse Türkçesi. Bir de bu e, koltuğumuzun alt mekanizması. Hani arkaya yaslanma, eğilme, yukarı aşağı e, ayarlamalar yapabileceğiniz alt mekanizma yer almış. Kolları çok karizma olmuş. Sağlam yapmışlar. Bu var. Şurada bir poşet içinde ne çıkıyor? Şu poşeti bir açayım. Vidalar var. Ama bir de Asus içine fantazi yapmış. Şöyle göstereyim poşeti. Eldiven koymuş. Kurulum yaparken iki tane beyaz eldiven. Neyse, güzel olmuş bu da. Şimdi arkadaşlar ben Asus'un R G B aydınlatma şu rog Chariot oyuncu koltuğunu bir kurayım. Ondan sonra hep beraber bakalım nasıl bir şeymiş. Evet arkadaşlar, şu an Asus'un R G B aydınlatmalı rog Chariot koltuğunun e, kurulumunu tamamladım ve rahatıma bakıyorum. Gerçekten çok rahat arkadaşlar. Özellikle bel desteği ve boyunluk benim çok hoşuma gitti ve en çok artı puan vereceğim noktalardan biri oldu. E, şahsen boyut itibariyle gayet güzel. Rakiplerden bir parça daha büyük fakat orada büyüklük noktasını sizlere tarif etmek istiyorum. Şöyle biraz koltuktan kalkacağım hatta. Genelde bazı oyuncu koltuklarında sağ solda e, tamam bir geniş pay oluyor. Bunda mesela bakın, ölçüp söyleyeceğim sizlere, kırk altı santim civarında bir oturma genişliği var. Ama derinlik noktası bazı koltuklarda gerçekten sizleri çok rahatsız edebiliyor. Asus'un bu koltuğun toplam derinliği e, yaklaşık elli bir santim. Bu noktada hani hem bel çukurunuza hem de poponuzu koltuğa daha rahat geriye doğru dayayabilmenizi sağlaması adına e, çok önemli bir etken. E, genelde oyuncu koltuklarının en büyük sorunlarından bir tanesi o oluyordu. Koltuğun derinliği dar oluyordu arkadaşlar ama bu koltukta az sonra özen göstermiş. E, koltuğun üst kısmı ve e, sırt kısmı suni deri bir malzemeden yapılmış, dikişli kenarları kırmızı iplere sahip. Şahsen kırmızı yerine başka bir renkte olabilirmiş veya komple siyah iplikle de dikebilirlermiş o kısımları. E, tüm suni deri malzemelerin üst kısmı tamamıyla delikli bir yapıda ve bu sayede hava alabiliyor arkadaşlar. Terletme unsuru bu koltukta neredeyse yok diyebilirim. Yani şu an oturduğumda bana o hissiyatı veriyor. Çünkü zaten kuralı daha bir saat falan oldu. Biz o bir saat içinde işte görüntülerini çektik, bilmem nelerini yaptık falan.
Ama gerçekten terletme unsurunun çok fazla olacağını sanmıyorum. İç kısımda zaten yüksek yoğunluğa sahip dökme süngerler bulunuyor. Kolay kolay formunu kaybetmeyecektir eminim o noktada. Ben bel desteği ve şu boyun yastığına artı puan verecektim fakat neden vereceğimi söyleyeyim sizlere. Bel desteği kısmı kayışlarla ayarlanabilir değil. Bunu söyleyeyim çünkü bu kısımda R G B bir aydınlatma olduğundan dolayı o panel kapalı arkadaşlar. Tamamıyla cırt cırtlı yapmışlar. O cırt cırtlar yardımıyla belinize göre rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Ama tabii burada eksi puan vermem gerektiren bir kısım var. Cırt cırtları sanki biraz dar kısımdan dikmişler. Yani yerine bir yapıştırırken zorlanabiliyorsunuz ama sonuç itibariyle oraya oturuyor. Kemerlere bağlı olan bel destekleri çok kolay yerinden kayabiliyor. Her seferinde ayarlama yapmanız gerekebiliyor. Bunda cırt cırtlı bir şekilde tutunduğundan dolayı bir defa oraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar bu bel desteğini ve kesinlikle yerinden kaymıyor. Her daim o bel formunuzu alabiliyor ve ergonomik yapısını da koruyabiliyor. Boyun desteğine gelecek olursak boyun desteği zaten arka plandaki videodan görebilirsiniz. Yerinden çıkmıyor arkadaşlar. Tamamıyla bir mekanizmaya sabitlenmiş, yukarı aşağı kayabiliyor. En dibe al, alınca mesela sırt kısmı denk geldi arkadaşlar en dipte. Ama böyle kaydırmalı bir ayarlıyorum. Tam boynuma göre mükemmel arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. O mesela e, sökülebilir boyun desteklerini bir işte koltuğun burasına monte ediyorsunuz. Bir delikli kısmına monte edebiliyorsunuz. Bir türlü boynunuza denk getirmeniz mümkün olmayabiliyor. Her seferinde mesela boynunuza denk getirmek için elinizle müdahale yapmanız gerekli. Fakat Asus'un R O G Chariot koltuğunda buna gerek kalmamış. Otur, koltuğun oturma tablası ve sırt tablasının iç kısmında metal, alüminyum iskeletler yer almış arkadaşlar. Bu sayede kolay kolay yapısı bozulmayacaktır, ondan eminim elbette. Alt kısmındaki mekanizmayı zaten arka plandaki videoda görürsünüz. Çok kaliteli bir mekanizma yer almış. Özel patentli bir markaya sahip. Alt mekanizmada benim en çok hoşuma giden nokta sağ ve sol tarafta bulunan el ayar mandalları arkadaşlar. Bu ayar mandallarını öyle basit tutmamışlar. Üstte plastik kaplamalar yer almış ve gerçekten güven verici bir yapısı bulunuyor. Uç kısmında zaten mandallarda yazılar da yer almış, not düşmek amaçlı. Sağ tarafta bulunan mandal zaten koltuğu <laughs> indirip şöyle yükseltmeye yarıyor. Sizler de görebiliyorsunuz. Yaklaşık yanılmıyorsam on on iki santimlik mi ne bir yükselti katıyor. Belki o kadar bile değil, yani yedi sekiz santim de olabilir. Sol tarafı ise direkt esnetme miydi açıyor? Aynen, koltuğun arkaya esnemesini kilitleyip açabilmesi için şu an mesela açtım. Çok yumuşak değil, bunu söyleyeceğim ama ön tarafta zaten sertlik ayarı var. Sertlik ayarından onu ayarlayabiliyorsunuz. Ee, ben mesela ama sertlik ayarı da çok geride be. Mesela ben biraz yumuşattım. Aynen, sertlik ayarı çok güzel çalışıyor. Bak arkaya doğru, ne yapayım, şöyle ayağımı şuraya mı uzatayım? Şu esneme özelliği de hoşuma gitti. Zaten bir oyuncu koltuğunda bulunması gerekiyor. Ee, sertlik ayarını da düzgün ayarlarsanız eğer oyunlarda tam böyle formunuzu alabilirsiniz rahatlıkla. Bunu tekrardan ben kilitleyeyim, zırt pırt arkaya esnemesin.
Koltuğun sağ ve sol taraflarında sırt desteğini monte edebileceğiniz alanlar bulunuyordu. Burada plastik kapaklar yer almış. Burada değineceğim çok güzel bir nokta var. Sırt desteğini monte ederken sağ ve sol ayakları monte edeceğiniz bölgelerde derinin üst kısmına plastik korumalar eklemişler. Derinin zarar görmesi engellenmiş bu sayede ve bunu sadece Asus'un R O G Chariot oyuncu koltuğunda gördüm. Mesela diğer hiçbir oyuncu koltuğunda oraya bir destek, plastik, plexi bir şey koymuyorlar. Buna koymuşlar, helal olsun adamlara. Hemen sağ tarafta bir mandal var. Sırtın, sırt kısmının aslında geriye doğru ayarlanma kademeleri çok güzel olmuş. Mesela bazı koltuklarda bir atıyorsunuz bunu arkaya böyle çat diye gidiyor veya boşluk kısmı çok oluyor. Ama bunda ilk başta şunu bir geriye doğru şöyle açayım. En fazla ne kadar? Bu kadar iniyor. Bu yüz seksen derece değil, yaklaşık yüz kırk beş yüz elli derece civarında arkadaşlar. Bak tekrardan yukarı doğru atayım, çat diye geliyor. Allah'tan bu sefer yüzüm vurmadım. Minik kademelerle ayarlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel olmuş. Bir kademe. Gördünüz mü? Çok dengeli bir şekilde ayarlama yapmanız sırt desteği için mümkün. Asus'un R O G Chariot koltuğunda bak. Minik minik kademelerle. Tekrar açtım. Gördünüz mü? Bu muazzam bir özellik. Bazı oyuncu koltuklarında dediğim gibi sırt kademelerindeki pay çok fazla olabiliyor ve gerçekten sizin ergonominize uygun aralığı bulamıyorsunuz. Sizlere bunu sağlayamıyorlar. Chariot'ta ama sağlanmış arkadaşlar. Bu kısmı benim artımı kazanan ikinci en büyük noktalarından bir tanesiydi. dört D kol yapıları bulunuyor. Bu dört D kolçaklar arkadaşlar sağa sola, yukarı aşağı, ileri geri ve çapraz yönlerde hareket kabiliyeti sağlayabiliyor sizlere. Sağ tarafta bulunan mandal yardımıyla kolçakları yukarı aşağı rahatlıkla indirip kaldırabiliyorsunuz. Kolçağın hemen uç kısmında bir tane daha mandal bulunuyor. Bu mandal yardımıyla kolçağı ileri geri ayarlamanız müm- mümkün. Mümkün diyordum. Mümkün. Bir de iç kısımda bir mandal var. Bu mandalda kolçağı sağa sola sadece böyle birer santimlik, ikişer santimlik payla kaydırmanıza yarıyor. Bir de tabii ki hiçbir mandal olmadan kolçağı şöyle hem içeri hem de dışarı doğru veya ortalıya da biliyorsunuz. dört D kollar gerçekten çok kullanışlı olmuş. Koltuğun R G B aydınlatmasına ve arka kısımdaki o kemerlere en son değineceğim. Ayak yapısından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Benim şimdiye dek görmüş olduğum tek parça döküme sahip e, tek oyuncu koltuğu budur. Yani şahsen ben hayatımda top, topu topu toplasan on tane falan oyuncu koltuğu elimden geçmiştir. Ama genelde oyuncu koltuklarının metal ayaklarına baktığınız zaman, plastik ayakları hiç saymıyorum bile. Metal ayaklarına baktığınız zaman e, kanatçıklar genelde birbirine böyle kaynakla birleştirildiğini görebilirsiniz veya iç destekler tamamıyla kaynakla monte edilmiş olabiliyor. Fakat Asus'un R O G Chariot koltuğundaki ayağı sizler de gördünüz. Tamamıyla tek parça döküm çelik metalden. Bunun en büyük artıları genelde kaynakla tutturulmuş metaller zamanla esnemeye sebebiyet verebilir. Fakat Dökümlerde böyle bir sorun kesinlikle olmaz arkadaşlar. Kutu içerisinden çıkan tekerleklerin ise her birinde özel olarak kilit mekanizmasının yer alması da güzel artılardan bir tanesi. Çünkü buradaki e, sorun şu arkadaşlar, neden her bir tekerleğe kilit mekanizması eklemişler diyeceksiniz. Genelde koltukta oturuyorsunuz ya, hareket ettiğiniz zaman bu koltuğu bazen mesela arkaya sürdünüz ama işte istediğiniz yöne gidemeyebiliyor veya sağa sola gibi kayma sorunları yaşıyorsunuz. Tek bir açıda kaymasını istediğiniz zaman sağ veya soldaki tekerleklerde yer alan mandalları kilitliyorsunuz ve kolaylıkla ileri geri koltuğunuza kaydırabiliyorsunuz. Özellikle masa başında çalışırken ben mesela koltukla hareket ediyorum. Koltuk bir bakmışım sağa doğru yürümüş, sola doğru yürümüş. Bu gibi sorunlar sizi çok rahatsız edebilir. Ama Asus'un Chariot koltuğunda bunu ayarlamak tamamıyla sizlere kalıyor arkadaşlar. Bunun dışında değineceğimiz ne kaldı? Ne kaldı? Geldik koltuğumuzun R G B aydınlatmasına. Evet, Asus burada bir fantazi yapmış ama kötü de olmamış. Şahsen burada şunu da belirteyim. Asus'un e, neydi? Bir de Chariot'ın standart modeli var galiba. Onda da R G B aydınlatma yok. Bunu söyleyeyim sizlere. Sonsuz aynalı tasarımda e, bir R G B aydınlatma ön kısımda yer almış durumda. Republic of Gamers yazısı da bulundurulmuş. Ama tabii sadece sırt desteğinde değil, koltuğun arka kısmında da Asus'un R O G gözü bulunuyor arkadaşlar. Bu gerçekten en şık kısımlarından bir tanesi. Ama burada çok güzel bir detay var. R G B'yi şimdilik geçiyorum. Onun kontrolcüsü falan mevcut. Bakın koltuğun arkasında nasıl net çıkıyor muyum aço? Arka kısımda karbon bir panel görüyorsunuz. Aslında plastik bir malzeme, karbon görünümlü. Koltuğun arka kısmındaki bu malzeme deri değil arkadaşlar. Derinin üstüne işlenmemiş sert plastik. Bakın şöyle görün. Bu sert plastiğin koltuğun arkasında yer alması açıkçası leke gibi unsurlarda, mesela koltuğunuzun arkasını bile yeri geldiğinde kirlenir. Evde hayvan vardır, çocuk vardır, çocuk bir şey döker, bir şey sıçratır. Bu kısmının böyle plastik malzemeden olması temizlenme noktasında artı puan kazandırıyor. Ayrıca bu plastik malzeme toplamda iki tane kayış, bir tane de askı eklenmiş. Bu askıları dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bu askıları nasıl kullanıyorsunuz derseniz de dilerseniz buraya işte oyun konsolunuz vardır. İpiyle asarsınız. Konsolu değil, pardon, kolu. <laughs> Oyun kolunu ya. PlayStation beşi buraya asmıyorsunuz. Direkt oyun kolunu asarsın. İşte nasıl diyeyim, kulaklığın vardır. Şuradaki cırt cırttan kulaklığını buraya asarsın. Bu size kalmış durumda. Şimdi gel gelelim şu R G B'sinin kontrolcüsüne arkadaşlar. Kontrolcü direkt sizin sol tarafınızda yer alıyor. Pardon, burası sol değil arkadaşlar. Ben sol elimle dokunduğum için <laughs> direkt sol dedim. Sağ tarafınızda yer alıyor. Lan ben askerliğe gitmedim mi nedir arkadaş? Burada kabloları hemen derinin iç kısmından sürülmüş. Yani bir sorun sıkıntı teşkil etmiyor. Kontrolcüde toplamda dört tane tuş yer almış. Arka kısma denk gelen iki tane tuş R G B'sinin aydınlığını kısıp açmanız için veya R G B L E D efektlerinin döngü hızını ayarlamanız için bulunuyor. Ön tarafta, yani elinize yakın olan kısımda iki tane tuş var.
Bir tanesi R G B aydınlatmayı on off, yani açma kapama için bulunuyor arkadaşlar. Ve o tuşa bastığınız zaman L E D efektlerini de değiştirebiliyorsunuz. Mesela şuradan ben bir defa basayım. E, tek renkte döngülü moda geçti. E, tekrar basayım. İşte kısılıp açılmalı tek renk döngü var. Tekrardan bastım. Yine bir renge döndü. Mesela şöyle geçişli bir efekt var. Gerçekten bu çok güzel. Efektler arasında mesela tek renge de ayarlayacaksınız. R G B Color tuşuna basıyorsunuz. Dilediğiniz renge de sabitleyebiliyorsunuz. Şahsen güzel ve farklı olmuş. Ama nasıl çalışıyor bu R G B arkadaşlar? Öyle kendinden sürtünme <laughs> enerjisiyle elektrik almıyor herhalde. Bunun çalışması için bir tane taşınabilir batarya, değil mi? Taşınabilir pil diyorlar onlara. E, taşınabilir bir pil gerekli arkadaşlar sizlere. Kutu içerisinden çıkmıyor çünkü e, Türkiye şartlarında gümrükten öyle pil gibi şeyleri geçiremiyorsunuz. Bu sebeple Türkiye'ye gelen koltukların içine pil eklememişler. Bunu belirtelim. Koltuğun sol arka tarafında e, power bank'inizi takabileceğiniz bir çanta yer almış. Üst kısmından U S B bir kablo uzanıyor. U S B tip A girişine sahip, tip C yapmamışlar. Çünkü herkeste e, tip C girişine sahip bir power bank olmayabilir diye. Ben yirmi bin mahlık bir power bank'e taktım e, ve yaklaşık bir buçuk iki saattir R G B'lerinde bir sorun da yok. yüzde elli doluydu zaten. E, yani bayağı uzun bir süre gidebiliyor. Şahsen e, standart R G B L E D'lerin e, pil tüketimi ne kadar olabilir ki? Yani o noktada eğer güçlü bir e, powerbank kullanırsanız uzun günler boyunca sizlere rahatlıkla hizmet edebilir. E tabii koltuğu kullanmadığınız zaman, akşam yatacağınız zaman muhakkak kapatın elbette. Öyle gece vakti boş boş açık durmasın R G B'ler. Ama bu kısımda eksi puan vereceğim bir nokta var. Sonrasında zaten videoyu sonlandıracağız. E, sol tarafta bulunan e, çantası cırt cırtlı yapıda arkadaşlar. Dilerseniz yukarı aşağı doğru rahatlıkla kaydırabilirsiniz. Fakat standart bir şekilde ortalayıp o çantayı koyup pili taktığınızda sizlerin de görebildiği gibi U S B kablosu dışarı doğru çıkıntı oluşturabiliyor. Eğer eviniz kalabalıksa, köpeğiniz veya çocuğunuz varsa benim gibi, ortalıkta dolanan çok kişi mevcutsa o kabloya takılabilirler. Yani zarar da verebilirler. Bu sebeple eğer e, kablo mesafesi, kablo boşluğunuz olursa bu koltuğu satın alacaklar için söylüyorum. Aşağı doğru kaydırıp o kablo boşluğunu e, düzleyin veya o kabloyu koltuğun bir kısmına doğru sabitleyin ki gelen geçen kişiler arka kısmından o kabloya takılmasınlar. Açıkçası başka söze gerek yok şahsen. Asus R O G Chariot koltuğu mükemmel olmuş. Ben çok beğendim. Ama tabii ki çoğunuz fiyatını merak ediyorsunuzdur. R O G Chariot koltuğunun yurt dışı fiyatı yanılmıyorsam bin dolar arkadaşlar. Yani bin dolar şu an günümüzde sekiz ne oldu? <laughs> Haça düşüyordu orada fiyatı duyunca. sekiz bin beş yüz T L ediyor ki bunun içine gümrük vergisi yok, konteyner paraları yok, kar marjı falan filan dediğiniz zaman bin beş yüz dolar olsa bu koltuk on bin T L'yi rahat geçer. Ama tabii emin değiliz şu an. E, belki Asus bir indirim yapar da o kadar yüksek fiyatlara vermez diyorum. Ve videomu da burada sonlandırıyorum. Koltuk bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.